Pascal, Nouma, Kadir çok değil mi?
Aşıksan vur saza, şoförsen başkasın.
Hadi lan.
Sevene can feda, sevmeyene elveda.
Oh.
Sen batan bir güneş, ben yollarda çilekeş.
Vay Angut.
Şoförün bahtı kara, mavinin gönlü yara.
Ağzını yiyeyim ya.
Gaz fren şanzıman halin duman.
Yavaş gel ya.
Dünya dikenli bir hayat, sevenlerde mi kabahat?
Adamsın.
Yaklaşma toz olursun, geçme pişman olursun. Çilemse çekerim, kaderimse gülerim. Naber? Naber?
Aragaz.
Günaydın efendim, günaydın, günaydın hanımlar beyler. İnanmayacaksınız ama Aragaz başladı ve devam ediyor. Bizi dinleyen bir insan evladı varsa eğer ses versin, yani bizi mutlu eder ya. Şu an yayın size ulaşıyor mu efendim? Ondan bile emin değiliz. Bu mikrofon da sağır. Pascal, mikrofon ses gitmiyor galiba. Seninki nasıl?
Dur, dur bakayım abi. Alo, alo, ses, ses, ses. Deneme. Acuka, acuka, acuka. Olosko. Şşş, pis, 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 pis.
Bürs, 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 bürs.
Çek, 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 çek.
Ne yapıyorsun yavrum sen? Ne yapıyorsun lan sen?
Abi son çek.
Yavrum düğün salonu mikrofonu mu bu Pascal ya? Sığır. Radyo mikrofonuna öyle sound check mi yapılır abi ya?
Abi ne bileyim ben ya. Caz görmeyin ben.
Pascal bak, bazı mevzularda hiç yoksun be kardeşim. Sıfırsın yani.
E, o kadar olacak. Her şeyi de bilemeyiz.
Neyse, kar kalktı artık her taraftan değil mi? Senin orada da kalkmıştır herhalde.
Yok be abi. Geçen gece var ya, kurt indi.
Yavrum İstanbul'un neresine kurt indi acaba merak ediyorum. Sen nerede oturuyordun ki kurt indi la sizin oraya?
Kurtköy.
E yavrum oradan alırken semtin ismine dikkat etmedin mi? Kurtköy'e ne inecek abi? Panda mı inecek? Tabii kurt inecek.
Sen nereden uçuyorsun?
Başı büyük. Maltepe'de.
<laughs> He, bak başı büyük. Sen tabak.
Elbet.
<laughs> Öyle mi aldın eve?
E elbet.
Abi yalnız sana bir şey diyeceğim. Bu kurtlar var ya, bir uruyor. Au.
Yavrum nasıl oluyorlar? Ben hiç kurt uluması duymadım. Bir tarif et bakayım.
Bak böyle böyle böyle. Oo!
Ama bana bak, bana daha ziyade senin bu uğultun hani diş ağrısı çeken baykuşa benzedi ya. Kurt daha sert ulumuyor mu abi?
Nasıl?
Vallahi hiç duymadım ben. Hep şehirde yaşadım kardeşim. Kurt neyin de görmedim. Karda, kışta, kıyamette. Yani bilmiyorum durum ne oluyor. Ama mesela yırtabiliyorsan e, işten yırtıyorsun arkadaş. Biz yırtamıyoruz mesela, değil mi? O da var. Çok uğraştık, olmuyor. Yani mesela kar yağdığı zaman hani çıkmayalım dedik. Araba çıkmıyor dedik. Ondan sonra e, müdürümüz Burak Bey cipiyle gelip aldı bizi mesela.
Ya abi adamda ne aşkı var ya? İş aşkı bu.
Ya geçen gün adama Pascal boğmacı oldu gelemiyoruz diye haber verdik. Pascal'ın babasını aramış. Pascal'ın babası da yedi yaşında boğmaca geçirdi, yalan söylüyor demiş. Satmış bizi.
Ama Kadir bu babam var ya hep böyle. Ben var ya ailen yüzünden bir olamadım.
Ya ittir kalktık geldik kardeşim, yalanımız da sökmedi. Ama siz fazla zorlamayın yani. E, hava kötü olduğu zaman salın kardeşim. Gerçi Güzel günlerdi. Geçen hafta değil mi şehir gelinlik giymiş gibiydi ya. Ya bu dünyada şu an en güzel yer sıcak bir evde cam kenarında olmak usta. Böyle kedi gibi oturacağım, bir güzel bir sıcak ka- çay içeceğim, kahve içeceğim, bir güzel kitap açacağım. Fonda inceden bir müzik çalacak efendim.
Bir de güzel bir kız. Heh Kadir ne diyeceksin?
Valla ben soğuk havada sevgili tercih etmiyorum Pascal be.
Niye lan?
Abi e, ay elim üşüdü ısıt, ay ayağım dondu ısıt. Ha bir de yatakta buz gibi ayaklarını ayaklarının arasına sokuyor. Ay ya ben irite oluyorum böyle şeyden Pascal ya.
Bana komaz. Sorun değil abi. Ben ısıtırım. Sabah var ya ateş otuz dokuz buçuk.
Aman yavrum havale geçirme, dikkat et.
Yok abi. F T yapıyorum.
Ay bu iğrenç esprilerle nereye varmayı planlıyoruz Pascal biz ya? Ne konuşuyorsun aga sen ya?
E mevzu yok. Ne konuşacağız?
Hakikaten mevzu yok. Gündem çok ağır. İster istemez geyiği harlamak zorunda kalıyoruz. Yalnız Pascal, memleketimiz de güzel memleket be. Bak hava bazen buz Antarktika gibi. Aşağıda Ege'de mesela Göcek'te arkadaşlar söylüyor sekiz on derece güneşli. Uçakla bir saat yani e, bir yol gidiyorsun on dereceye iniyorsun arkadaş. Burada kar kıyametken şu güzellik nerede var ya efendim?
Oh tadını çıkarsınlar.
Ya geyik geyik nereye kadar geldik? Hadi hadi başlayalım efendim. Herkese hayırlı işler, bol gülüşler. Hadi işiniz gücünüz rast gelsin. Tabancanızdan ses gelsin. Başlıyoruz hadi.
Aragaz.
Arkayı dörtleyenlerin dinlediği program.
Aragaz.
Pascal.
Yes sir.
Ve işte o an geldi.
Abi hiç olmazsa soğuk havada oku.
Aa, aa, aa.
Hadi.
Ne diyorsun sen? Asıl soğuk havada okunur abi. Şiir sanatını asıl soğuk havada düşüneceksin. Sanatın sıcağıyla ıs- içini ısıtacaksın. Yüksek şiir sanatının yakıcı kor ateşinin sana girmesine izin vereceksin. Seni de ısıtsın Pascal, bırak.
Manyak mısınız ya?
Sanata bu yaklaşımın şık değil bro. Bir gün bu şiirler insanlığın kültür mirası olarak taş tabletlere kazınacak, uzaya gönderecek. O zaman da sen döneli döneli pişman olursun, açık söyleyeyim.
Siz kafayı yemişsiniz ya. Vallahi tedavi olun.
Case! Sanatta olan bu agresif hücumların seni gözümde kaç level düşürüyor biliyor musun Pascal? İşte Posta Gazetesi'nin yurdumun şairleri köşesinde yüksek sanatlı bir halk şiiri. Şairimizin adı neydi? Ha, Süleyman galiba, evet. Şiirin adı Söyleyeceğim.
Ne söyle bakalım. E ne söyleyeceğim?
Sana kendimi söylemek isterdim. Seni sevdiğim ve aşık olduğumu, haykırmak isterdim sana vurulduğumu. Ellerim titrer, yüzüm kızarırdı seni görünce. Dilim tutulurdu, konuşamazdım. Hissetmişsindir mutlaka. Sana karşı duygularımı mutlaka anlamışsındır. Sana karşı duygularım geçici değil. Çok düşündüm seni ve duygularımı. Sana sevdiğimi tabii ki söyleyeceğim.
Nasıl buldun Pascal?
Sen mi söyleyeyim mi?
Samimi ol bana, samimi ol.
Kendimi keseceğim. Vallahi bak. Zarar vereceğim. Ne lan bu?
Ya bu sefer haklısın galiba Pasko be. Yani ben buradan şairimize seslenmek istiyorum. Abi sen o kıza açılma abi. Hatta kızın semtinden geçme. Allah billah aşkına ya.
Kadir.
He.
Bir, bir de şiir yazmasın.
He yazma. Hatta mektup da yazma. Hatta yazmayı bırak abi. Sen sırf oku baba.
Evet abi. E, etrafım deli doldu.
Kes. Fazla da örseleme. Ne de olsa sanatçı bir ruhu var ya öyle böyle.
Ya benim ruhum?
Yavrum sende nane ruhu var, ne olacak? Nane ruhu. Bir şey olmaz ondan.
Aragaz.
Dikkat! Her an Pascal çıkabilir.
Pascal.
Yes sir.
Şu an stüdyomuzda kim var?
Kadir. Canavar Cavidan. Var.
Ay hayır anlamıyorum. Niye fısıldıyorsun? Ha niye açık açık söylemiyorsun?
E, çemkiriyorsun.
Ha yani böyle bir kadın açık açık tavır koyduğu zaman, çekinmeden fikrini söylediği zaman, kendini savunduğu zaman çemkirmek oluyor. Hani bir erkek bunları yaptığı zaman delikanlı oluyor. Öyle mi yani? Ay ilkelsiniz vallahi billahi. İlk insanların ilkisiniz. Ay hayvanlarca kere hayvansınız yahu.
Ya Cavidan Hanım lütfen ya. Ya bir lütfen ya. Bak hava soğuk, kış koşulları var. Bir de sen stüdyoda böyle terör estiriyorsun. İçimizi ısıtacak bir şeyler söyleyerek başla güne ne olur ya.
Ne demek içimizi ısıtacak bir şeyler söyle? Yani ben böyle erotik bir obje miyim? Hani sizin için bir kadın erkeği ısıtmak için mi vardır yani? Hani ay sadece bu mudur? Ay mamutsunuz, ay orangotansınız, ay terliksi hayvanda bile sizden daha çok insanlık var yahu.
Ya ya Cavidan ya. Onu bunu bırak da. Soğukta çok güzel olmuşsun.
Evet Cavidan, soğuk yüzüne çarpınca böyle yanakların kızarmış. Gözlerinin yeşili bir ortaya çıkmış kız. Kirpiklerin böyle kapkara upuzun. Böyle yün berenin içinden birkaç tutam kızıl saç dışarıya. Oh çok tatlı olmuşsun ya. Bir şey söylemeyecek misin Cavidan?
Bekliyorum. Evet.
Neyi bekliyorsun?
Bizim evde bir kahve içelim mi diye sormanızı. Yemezler aslanım. Önce böyle tatlı tatlı sözlerle kızı ince ince işlersin. Sonra bize gidelim mi, plak dinlerken sıcak şarap falan içelim mi? Ondan sonra sabah gözümü bir açarım ki beyefendi pantolonunu giyiyor. Ay ben seni ararım canım. Gitmem lazım, geç kaldım falan.
Hayda. Ne alaka ya?
Erkeksiniz çünkü. Ay iğrenç, böyle kıllı kıllı. Bak midem kalktı yine. Böyle ekşi ekşi erkek kokusu geldi burnuma.
Ya Cavidan bir şeyi çok merak ediyorum. Senin hiç duygusal bir ilişkin oldu mu acaba ya? Yani bir erkek seni sevdi mi? Ya asıl mühimi sen bir erkeği sevebildin mi?
Ay onu sorma, ben ağlarım ağlarım.
Ah niye?
E tabii ki aşık oldum.
Hem de böyle delice.
Delice mi? Adı neydi?
Tonguç.
Tonguç mu? Tonguç ne lan?
Ya özel isim Pascal Tonguç. Nadiren de olsa erkeklerde böyle bir isim var yani. E Cavidan nasıl oldu paylaşsana bizimle.
Ay lisede aşkımdı bu Kadir. Ay son sınıfta flört ettik. Yani böyle vasattı, sıradandı, casual bir thing'ti ama yani onda böyle beni çeken bir şeyler vardı. Hani ben liseden sonra high school için Londra'ya gittim. O da böyle Harran Üniversitesi Tütün Eksperliği bölümünü kazandı. E yani tabii çok farklı dünyalarda olsak da e, unutmadık birbirimizi. Ha, çok tutkulu bir aşktı. Okullar bitince de nişanlandık.
Aha, nişanlandın mı?
E tabii nişanlandım. Böyle Tonguç sizin gibi ilkel değildi. Bir kadını onore etmeyi biliyordu.
Yani tutkulu bir aşk derken nasıl bir aşktı yani?
Ay yani böyle krampaylar, kamşatlar havada uçuşuyordu. Ailem tabii kamşata karşı çıktı benim. E onlar ille de kamşatsız olmaz dediler. Aileler anlaşamadı, attık nişanı.
Kadir, o söylediğin ne lan?
Vallahi en ufak bir fikrim yok Pascal. En azından e, yayında öyle söyleyeyim yani.
Ay böyle sizin gibi ilkeller anlamaz böyle şeylerden. Aşk bütün kırmızı çizgileri böyle siler atar. İlkel olduğunuz için sizin kırmızı çizginiz yok tabii, bilmezsiniz.
Ama ayıp ediyorsun Cavidan. Peki e, Tonguç'tan hiç haber aldın mı sonra?
Aldım. Tütün eksperliğinden mezun olunca Amerika'da bir şirkette böyle think tank advisor olmuş bu. Böyle bir hot maker'la evlenmiş. Ben de kendimi tabii kariyerime verdim. Hani bir plazanın böyle en alt katında asistan olarak başladığım kariyerimde biliyorsunuz şu an plazanın otuz altıncı katında General Manager Assistant olaraktan devam ediyorum.
Ya Cavidan, kariyer mariyer. Bunlar boş şeyler. Sen var ya, aşk kadınısın.
Ortalık senin gibi böyle ilkellerle doluyken bir kadın kendini kariyerine vermesinde ne yapsın? What can she do? Kadınlarda kabahat yok ki. Böyle sizin gibi ilkeller adam olsa kimse kariyer yapmaz. Bütün kadınlar evlenir, çocuk yapar. Ama nerede? Ay şunlara bak.
Hop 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 hop. Ayıp oluyor.
Ay sen sus be Ebony.
Kadir, Ebony ne be?
Ya boş ver abi, boş ver, tamam yürü.
Sen var ya kesin wife cheating husband yapıyorsundur Pascal.
Ya Cavidan bir sus gözünü seveyim ya. Yakacağım bizi ya. Pascal bir şarkı gir bir şey yap abi sen de.
Kadir, o ne demek lan? Wife shitting husband.
Ya susun abi ne olur susun, Allah bildiği gibi yapsın, susun ya.
Aragaz.
Zeki, çevik, ahlaksız program.
Aragaz.
Pascal.
Kadir'cim.
Kim geldi?
Dilber Hoca geldi.
Hanımlar beyler, yeryüzüne düşen ilk ve en iri bilgi taneci. Cehalet ejderhasıyla tek başına savaşan yalnız bilim şövalyesi. Allame-i Cihan, UNESCO'nun Efes harabeleri ve Nemrut heykellerinden sonra Türkiye'de dünya kültür mirası ilan ettiği üçüncü varlık. Profesör Doktor Dilber Kortaylı hocamız stüdyomuzu şereflendirdiler. İhya ettiniz Dilber hocam.
Dilber hocam hoş geldin.
Yani geldim ama nasıl geldim Kadir? Ay bir de bana sor yani.
Nasıl geldiniz hocam?
Köpekli kızaklarla geldim buralara kadar.
Ama hocam o kadar kar yok, kış yok. Siz nasıl? Bitti artık kar. Kutuplarda var onlardan. Siz nereden buldunuz köpeği, kızağı? En önemlisi eriyen kar var. Nereden buldunuz karı ya? Kar mı kaldı?
Ay bizim alt kattaki ergenin kızağı vardı, ne bileyim ben de böyle sokak köpeklerini de toplayıp bağladım. Ha bindim arkasına geldim. E Kadir otoparkta on beş tane köpek var. Ay hepsi aç, kasaptan kemik aldır da besleyelim bari, günahtır ya.
Alırız, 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 alırız hocam ama şöyle söyleyeyim, size hayranlığım bir kat daha arttı. Yani şunu yapmak e, benim aklıma gelmezdi. Bravo hocam.
Benim de gelmez. Yalan yok.
E gelmez tabi, niye? Çünkü sizde akıl yok. E niye? Çünkü beyin yok. Ay beyniniz olsa aklınız olur. Aklınız olsa arada bir şeyler gelir. E ama yok yani. E gelen de tabi transit geçiyor.
Hocam sabah aşağılamanızı da aldık, biz rahatladık bünye olarak. Çok teşekkür ediyoruz. İsterseniz yavaş yavaş geçelim programımıza, ne dersiniz?
Vallahi geldi. Sabah sabah var ya, şifa niyetine.
E, Dilber hocam, e, İran eski Cumhurbaşkanı Haşimi Rafsancani ölmüş.
Ay deme. Ay deme, ölmüş mü?
O, hocam iyi misin?
He.
Kadir adam bembeyaz oldu.
E, Dilber hocam siz tanıyor muydunuz Haşimi Rafsancani'yi?
Ay çok yakın arkadaşımdı.
Hadi be, nereden tanışıyordunuz?
E beni İran'a çağırmıştı bu Kadir'e, gel burada konferans ver diye. O zaman tanıştık. Ay bana bir İran halısı verdi Kadir. Böyle tuvaletin önüne yolluk diye serdim. Meğer milyon dolar edermiş. Ha bilirsin İran halısı çok kıymetlidir. E bunu dokuyan kız şaşı oldu demişlerdi. E kapalı çarşıda bir halıcı duymuş bunu. Dilber hocam beş yüz bin dolar cash on the table vereyim. E para bir yana mal bir yana, sat bana şu halıyı dedi de e satmadım yani, arkadaşımın hatırası, niye satayım?
O, hocam iyi para be. Verseydin ya. Şu, şu ara var ya ilaç olur.
Beyler e, Haşimi Rafsancani öldü. Siz halıdasınız, kilimdesiniz. Olmuyor ama bu ya.
Ay bu bana iki tane de İran kedisi verdi. Böyle biri dişi biri erkek, cücükle bücük.
İsimlerinizi siz mi koydunuz Dilber hocam?
Evet, Haşimi bana kedileri verirken birinin adını köfte, öbürünün adını piyaz koy dedi ama ay küçük de bücük daha sevimli geldi Kadir. Fakat verdim kedileri, ay bakamadım. Ay kedi bakmak çok zor Kadir ya. E bir kere kedi için nankör derler, değildir. Ay kedi cahil bir hayvandır. Ay terliklerimi getirmeyi öğretemedim birine bile.
Hocam kedi terli getirmez. Köpek getirir.
Ay canım köpek getiriyor da kedi niye getirmesin? Baktım ikisi de çok cahil hayvanlar. A zaten bir gözü mavi, bir gözü siyah. Ay o ne öyle, malzeme yetmemiş de idareten siyah göz takmışlar gibi. E verdim bir kedi meraklısına, aldı gitti.
Hocam e, size biz e, Haşim Rafsancani'yi sorduk. Siz bize Maviş İran kedisini anlatıyorsunuz. Biraz rahmetliye mi dönsek acaba?
Aa, çok tatlı dilli, ay çok hoş sohbet bir adamdı. Sık sık onu ziyarete giderdim. Dördüncü Murat'ın Revan seferini konuşurduk. E tabi o kızardı. E ben de hayır dördüncü Murat doğru yapmıştır derdim. Açardık haritaları sabaha kadar nereden gitti, nasıl döndü, hatta ben şaka yapardım. Murat koyayım da Turat diye böyle hıs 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 diye ay gülerdi. Çok entelektüel sohbetler yaptık kendisiyle.
Yani Murat koyayım da Turat diye entelektüel sohbet. Nasıl oluyor hocam?
E hatta bazen satranç oynardık rahmetliyle. O çok iyi satranç oynardı Kadir. Hemen rok yapardı.
Kadir.
Efendim?
Rasim Ozan Kütahyalı. Ne alaka?
Nereden çıktı lan Rasim Ozan Kütahyalı?
E, rock yapardı diyor.
Abicim o rok Rasim Ozan Kütahyalı değil ya. Satrançta bir hareket var. Kaleyle şahın yerini değiştiriyorsun. Rok deniyor ya. Ama kale ve şahı daha önce hiç kımıldatmamış olman gerekiyor. Rok dediği o özel bir hareket yani.
Hatta hatta Haşimi bana şah çekerdi. E ben de İsmail derdim. Şahmat gibi Şah İsmail. <laughs>
Esprimi yaptı.
Galiba.
Güleyim mi? Ayıp olmasın.
E yalandan gül bari.
<laughs>
Ay sen niye gülmüyorsun Kadir?
E ben içimden gülmeyi tercih ediyorum hocam.
Ne zaman gömülüyor Haşimi? Ay gideyim bari.
E, çoktan gömdüler hocam. E, biz sizde ancak yedi mevlidine gidebiliriz.
Ben de gireceğim.
E, yavrum seni İran'a sokmazlar ya. Varlığın o düzeni temelinden sarsar yani. Bu kadar testosteron fazla gelir o ülkeye kardeşim.
Cahilsin Kadir. Ay İran'da ne numaralar dönüyor sen biliyor musun? Evet hocam, hocam beni Tahran'da bir eve götürdüler hocam. Yok böyle bir şey hocam, underground.
Aa, Orgay Kabarırık hocanın sesi.
<laughs> Ay cahiller, bak kandırdım sizi.
Aragaz. Aragaz.
Pascal, Amerikalı manken Kendall Jenner bildin mi?
Yes bro. Bilmeyen taş olur. İllik illik.
Yalnız özgüveni yokmuş lan Kendall'ın.
E gelsin bana. Ben veririm.
E nasıl vereceksin abi özgüveni?
Önce yavaş. Sonra çok hızlı.
Aa ben hiç öyle özgüven verildiğini duymadım bro ya.
E ben geliştirdim bunu. Farklı yöntem.
Ya şimdi anladım lan, çok dirty bir insansın Pascal ya. Ya ben Osmanlı terbiyesi almış bir adamım kardeşim. üç yıldır dört yıldır seninle takıla takıla yemin ediyorum edep kalesinin duvarlarında çatlaklar oluştu benim de ya. Allah'tan temel sağlam da. Neyse Kendall demiş ki kendime güvenmiyorum, kendimi güzel bulmuyorum demiş.
Hadi yemezler.
Bak nasıl çakal biliyor, Kendall da numara çekiyor. Biliyor güzel olduğunu haspa numara yapıyor bize. Buradan e, Pascal ve ben Kendall'ı sert bir dille uyarmak istiyoruz. Uyaralım mı bro?
İkimiz birden mi?
E, önce sen uyar sonra ben uyarırım.
Kendal akıllı ol. Sen kimle dans ediyorsun?
Kısa ama sert oldu bu uyarı Pascal. Ben de uyarayım müsaadenle.
Buyur abi. Devam et.
Yavrum, yavrum biz bunları yemeyiz güzelim. Senin tuttuğun fare kadar biz kedi öpmüşüz lan. Ha? Sen göğe ay ben kendimi güzel bulmuyorum diye bize kendini daha fazla övdürme çalışması içindesin değil mi?
Yer mi lan bu Paris çocuğu?
Yani bunu hanımlar bazen yapar. Çok güzelsin dersin. Ay yok çok kilo aldım der. Evet almışsın deyip öküzlük yapmayacaksın tabii orada Pascal.
E ne yapacağız?
Aa olur mu? Hatta zayıf gördüm ben seni. Çok güzelleşmişsin. Saçın böyle olmuş, kaşın böyle olmuş diyeceksin. Öyle yürüyeceksin.
Bu kadınlarda var ya, futboldan daha çok taktik var. Vallahi Kadir.
Vallahi bro çok doğru tespit yaptın. Taktik, strateji konusunda çok iyiler bro. Kadın hayatta generaldir ben sana söyleyeyim. Erkek de askerdir. Kadının ustalığı yanında erkek yani kendini general gibi hisseder, aslında emir eri gibidir, emir eri.
Oo Kadir, bunu yazalım. Önemli tespit.
Ya bak şimdi sen hiçbir erkeğe çok yakışıklısın dendiğinde erkeğin yok ya tipim yamuk benim dediğini duydun mu bro ha? Mal gibi sağ ol teşekkür ederim der, doğru mu? Ve geçer yani. Bunun için bir taktik strateji kurayım kendimi biraz daha fazla övdüreyim diye hiçbir erkek düşünmez yani Pascal. Düşünemez, aklına gelmez yani.
Biz zavallıyız ya. Vallahi bak.
İşte o yüzden ben her zaman söylerim. Bu dünyada bir erkek huzur istiyor mu? Rahat istiyor mu? Gün yüzü görmek istiyor mu? Kadına teslim olacak kardeşim, bu kadar.
Kadir, bende var ya, kukla gibi online'lar.
Ya o yüzden böyle mutlu bir adamsın işte kardeşim. Sıfır gerginliğin var ya. Neden? Çünkü kadına teslim olmuşsun. Direnmek yok, inatlaşmak yok, ego savaşı yok. Akıllı erkek kazanamayacağı savaşa girmez kardeşim.
Ne gireceğim ya? O kadar girecek yer var.
Ee, anlamadım canım benim.
Yani eve girerim, ara, arabaya girerim, işe girerim. Sen anladın ki.
Ayo çevir kazı yanmasını anladım ben Pascal.
E mecburiyet. Çevireceğiz. <laughs>
Aragaz.
Lütfen alıcınızın ayarıyla oynamayınız. Aragaz yayında.
Pascal.
Kadir'cim.
Cam dinleyin sorusu var.
Hemen bakarım abi.
Önce Twitter adresimizi ver.
Pascal Askizgi Kadir.
Pascal alt çizgi Kadir Twitter adresimiz. Ya bu arada e, senin Instagram adresin neydi?
B numara yirmi bir seninki Kadir.
Benimki de Kadir Çöpdemir. Kadir Çöpdemir'di benimki de. Peki. Ee, efendim e, bizi tweetsiz bırakmayın. Metin diyor ki Kadir abi Catherine Zeta-Jones'la yıllarca fırtınalı bir aşk yaşadığını neden bizden e, gizledin diyor.
Catherine Zeta-Jones. O, onu nereden buldun lan?
Tesadüfler bizi bir araya getirir diyeyim Pascal. Yıllar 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 önce. Amerika'da uzay matematiği dalında master yapıyorum.
Sen, sen ne matematik dedin?
Uzay matematiği.
E, nasıl oluyor?
Ya işte Ahmet'in beş lirası var, Zeynep'in üç lirası var diye gıybet soruları var ya. Bize de kardeşim kimin kaç lirası varsa var, bize niye gıybetine ortak ediyorsun? Bana ne Ahmet'in beş lirasından efendim yok Zeynep'e parasının üç bölü ikisini vermiş de Zeynep'in kaç lirası olmuş. Bana ne? Bana ne?
Abi doğru söylüyorsun vallahi bak. Bu, bu, bunlar belki sevgili. Ha? Bize ne alaka?
Hiç. Ya günaha girmekten, diz boyu gıybetten başka bir şey değil bunlar ya. Ne saçmalıyorum bu arada ben?
Catherine Zeta-Jones. Onu soruyorum.
Ha, Amerika'da uzay matematiği dalında yüksek master yapıyorum. Efendim, tabii memur çocuğuyuz. Amerika'da okumak da kolay değil. Para kazanmak için matematik dersleri veriyorum. Bir gün bir telefon geldi. Şuh bir e, kadın sesi. Merhaba, ben ortanca oğluma matematik dersi aldırmak istiyorum. Sizi Jennifer Lopez tavsiye etti dedi.
Jennifer Lopez mi?
He, Jennifer Lopez'e de matematik dersi vermiştim ben Pascal.
Ya Kadir, Jennifer ya. Matematik ne yapacak?
Ay Kadir'cim hiç paramın hesabını bilmiyorum. Kocam paralarımı konsumatrislerle yiyor galiba. Bana matematik öğret. İki posta matematik dersi verdim ben Lopez'e. Zehir oldu ya, zehir oldu.
Ee sonra?
Dedim ki olur bayan dedim, adresi vereyim dedim. Siz çocuğu getirin dedim. Bir seviyesine bakalım dedim.
Catherine Zeta-Jones. Ne dedi?
Çok kararlı bir konuşmanız var. Sesiniz de derinden ve etkileyici. Yoksa siz Türk müsünüz dedi. Evet bayan ben Türk'üm dedim. Adresimi vereyim dedim. Neyse adresi verdim. Akşam kapı çaldı, açtım. Baktım cillop gibi bir karı. Yanında da ezik bir velet.
Ay.
Merhaba ben sabah aramıştım Catherine Zeta-Jones. Oğlanı getirdim matematik dersi için dedi. İçeri geç bacım dedim. Çocuğu tokalaşmak için elimi uzattım. Korktu çocuk, pustu. Anasına dedim ki ya bu çocuğu çok ezmişsiniz anam dedim. Olmaz böyle dedim. Aa sorma Türk dedi. Babası dedi çok dövüyor dedi.
Ya yazık ya. İslam evladına nasıl vurur?
Neyse bu Catherine Zeta-Jones derin bir nefes aldı. Ay burası da mis gibi kokuyor. O, omuzlarında çok kaslı, yoksa sen Elazığlı mısın dedi.
<laughs> Elazığlı. E, e, hemen anladı yani.
Ha evet bayan Elazığ içmeler dedim. Şöyle bir içini çekti.
<laughs>
Aa demek yiğidin harman olduğu yerdensin. Ben de kocadan yana çok bahtsızım dedi. Michael Douglas denen hayırsıza varacak kadın mıyım ben dedi. Hakkımı veremiyor dedi. O hımbıldan üç çocuğu nasıl kuzuladın bir de bana sor dedi.
Oo.
Bayan dedim, özeliniz dedim, beni ilgilendirmez dedim. Hususi hayatınızı lütfen böyle paylaşmayın dedim ya böyle. Ondan bir durdu, biliyor musun dedi. Bu kararlı sert maço ve vagabondo tavrın dedi içimde yıllarca küllenmiş hisleri gıpraş gıpraş gıpraştırdı dedi.
Catherine Zeta-Jones mu dedi?
He o dedi.
Oo.
E, kucağım çocuklara çok zulmediyor. Kafasına vura vura aha bu oğlanı sersem etti. Yoksa zeki çocuktu dedi. Bakacağız bayan dedim, ben seviyesini bir ölçelim dedim. Ay benim de bir seviyemi ölçsene Türk dedi bir ara dedi.
Ay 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 ay.
Anlayamadım dedim. Dedi ki senden çok etkilendim Türk dedi. Seviyesizce şeyler dener misin benim üzerimde dedi. Bayan dedim ben burada dedim ekmeğimin peşindeyim rica ediyorum dedim. Çocuğun yanında falan. Bunları dedim konuşmayalım bir daha söylemeyin dedim. He.
Vay be. Catherine'e bak ya.
He. Bir ara evin kapısı kırıldı, içeri baltayla bunun kocası Michael Douglas girdi.
Oo.
Ne oldu lan burada dedi.
Hayda.
He. Kimsin lan sen dedim. E ya bu benim karım, bu benim çocuğum, senin evinde ne arıyor dedi. Matematik öğretmenim lan ben dedim. Durdu böyle bir. Fantastiko mu lan bu dedi. Ne işler çeviriyorsunuz lan dedi. Arkamda bir baltayla Catherine Zeta-Jones'a bir daldı mı?
Ne?
E, niyesi mi kaldı? Uyduracak bir şey yok. Ben gidiyorum usta ya.
<laughs>
Bitti lan program. Tamam bitti, gidiyoruz abi. Program bugünlük bu kadar. Yarın kaldığımız yerden devam ederiz. Paka paka.
Bye bye.
Pascal, Nouma, Kadir çok değil mi?
Aşıksan vur saza, şoförsen başkası.
Hadi lan.
Sevene can feda, sevmeyene elveda.
Oh.
Sen batan bir güneş, ben yollarda çilekeş.
Vay Angut.
Şoförün bahtı kara, mavinin gönlü yara.
Hadi seni yiyeyim ya.
Gaz fren şanzıman halin duman.
Yavaş gel ya.
Dünya dikenli bir hayat, sevenlerde mi kabahat?
Adamsın.
Yaklaşma toz olursun, geçme pişman olursun. Çilemse çekerim, kaderimse gülerim. Naber? Naber?
Aragaz.